Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle e, Zula oynuyoruz. Yanımda kimsecikler yok, Sabri yok yine. E, bugün Zula'da bakalım ne yapabileceğiz arkadaşlar. Bu, bu arada ben bu saatten sonra şunu almak istiyorum. Niye pompiş aldı? Abi dur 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 dur. Cidden arada hala takılma oluyor. Bir önceki bölüme e, yorum yaz, yazmış Berkay arkadaşımız. E, çok kasma oluyor falan, kasma oluyor diye, çok kasma oluyor diye de kasma oluyor diye. Kardeşim o sıkıntıyı düzelttim. Buranın sniper ama. Şimdi sniper'ımızı çektik. Bunda da Minecraft'ta bağladım kafayı, şeye basıyorum. Neydi o, C T R L'e basıyorum, hızlı çekmeye çalışıyorum. Şimdi şuradan bir adam gelirse çok iyi olacak. Dur. Dur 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 dur. Bir önceki bölüm çok deli oynamıştık yalnız var ya. Oğlum adam görmüyor. Oğlum öyle bir şey sis bomb, öyle bir yere sis bombası attınız ki adam görmüyor. Zaten sis bombasının amacı da bu. O mesela değiştirmedim ya. Az önce değiştirecektim. Dur. Şuradan. Gelen giden var mı gençlik? Abi dur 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 dur. Lan lan lan. Lan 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 flash flash flash. Oğlum duvara sıkıyorum ben büyük ihtimalle. Abi vallahi silah değiştir ya. Değiştir, al şunu ya. Silah değiştir, yok böyle bir şey ya. Şimdi abicim şunu bir sallayalım ilk önce. Tamam mı abisi? Hacı be baba. Baba yorgun.
Arananı öldür.
Baba şu an sinirlendi. Bu arada hangi modda oynuyoruz la biz? Oha. Abi hangi modda oynadığımızı bilmiyorum ya. Yemin ederim bir başlığın ismi belli abi. Bilmediğim mod. Bilmediğim modda oynuyorum şu an.
Arananı öldür.
Dur dur dur, adam şurada kesin. Adam adam artık alalım ya. Bir önceki bölümde oynuyorduk biz.
Arananı öldür.
Lan adam bana sal artık. Dur.
Aranıyorsun.
Of, aranıyorum artık, yenilendi. Abi. Bana sal.
Arananı öldür.
Oğlum. He, ama modun ismini hala bilmiyorum. Şu an oynuyorum ama herhalde oyun bittikten sonra öğrenirim, öğrenirim ben onu ya. Dur şuradan. Şöyle bir dakika bir dakika. <clears throat> Ha tamam tamam. Lan bir an birden istemediğim bir anda kayda girdi, girdim arkadaşlar. Şu an görüntü kalitesinde bir sıkıntı yok değil mi? Aynen.
Arananı öldür.
Abi bak işte bak işte bak işte bak işte. Olma. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Eskilerdendir, hatırlarsınız yani. Eskilerdendir. Tamam lan, siz kaşındınız, gelin. Gel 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 gel.
Şuradan gelecek kesin. Buradan gelecek. Abi buradan gelecek. Lan abi ya, ses duydu herhalde ya. Bu arada sesi çok fazla açmadım arkadaşlar çünkü Sabri'nin videosunu izlemiştim. Onda da sesi birazcık az, e, böyle belli bir seviyeye ay- ayarladım ben. Bundan bir tık daha açarsam zaten sesinizi öküz gibi bastırıyor. Sabri videosunda da öyle olmuş. Sabri sonradan ayarlayabildi herhalde. Ayağım acıdı. <laughs> Ayağıma bir yere vurdum. Dur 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 dur. Sen salla. Yürü. Yürü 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 bak. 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 Nereden geliyorsun sen? Ee, buradan geleceğim biliyorum. Oğlum nasıl anlıyorsun sen, nasıl ölmüyorsun? Aha öldürdü adam. Biz şey yaptık, adam öldürdü. Lan biz ne güzel oynuyorduk bir önceki el ya. O silah gitmeseydi, o silah gitti demiş şimdi. Hiç envantere bakmadan direkt oyuna girip videoyu açtım ya. Doğru, adamı gördüm. Bittin. Abi çok deli sıktık. Tamam tamam tamam, dur dur dur, adam gelecek. Sen sandım o adam ben. Evet. Ana. Oğlum. Oh, tamam tamam tamam. Siz daha flash attılar. Siz flash karıştı ortalık abi. Oo tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Lan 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 lan, tamam tamam. Lan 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 abi ya. Ya yalnız çok fena sarıyor var ya. Cidden çok fena sarıyor. Ha tamam, herhalde mod aranma modu. Bu nasıl isim ya? Aranma modu. Abi oynadığım modun ismine bakmadım ya. Resmen direkt eee bodoslama girdim ya. Öleceksin sen, öleceksin sen artık, öleceksin sen artık. Pistol çıkartamadı, yarım saat çıkartmıyorsun. Pistolü bir yarım saatte çıkartamadın. Dur abicim. Ee, şu başka bir silahımız var mıydı bizim ya? Dur lan, diğer elde şu pompişi alacağım. Pişman olacağımı biliyorum ama birazcık farklılık olsun videoda, aynı sürekli aynı. Bu arada aynı map'teyiz ya. Sürekli aynı silah denemeyecektim de aynı map'te olduğumu fark ettim öyle deyince. He he ne oldu, he ne oldu, he he oha oha lan. Abi adam hepimize fake attı, şuna bak. Ne oldu, oldu kesin, oldu, öldü öldü. Ben ne diyeyim. Şu adam ballı çıktı, dur. Bu saatten sonra tekrar şu silaha döneceğiz. O yüzden şimdi şunu aldık da. Da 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 da. Sen git önden kardeş. Kardeşim ben sonradan şu bodoslama da alacağım. Bakalım sen. Of. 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 Abi adam lan, pistol çıkartsaydım çok iyiydi ya. Bir pistol çıkartamadım abi. Doğru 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 doğru. Yine aynı silahımıza biz dönelim. Tamam durun lan, şimdi bittiniz oğlum bak, bir dakika süresi kaldı, şimdi bittiniz. Gelin lan şimdi. Gelin oğlum. Gelin Sen daha doğmamışsın. Sen daha doğmamışsın. Sen daha doğmamışsın. Şurada çıkarttım, çıkarttım, çıkarttım. Abi <laughs> olmadı. Ne kadar canı kaldı la? elli dört canı kalmış. Abi olmaz ki ama böyle yarıya mı indirebildik sadece ya. Ergin Reis S R coşuyor. Dur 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 dur. Dur abi şuradan.
Arananı öldür.
Lan la kaybettik ya.
Maçı kaybettin.
Bir oyun daha oynasak mı ki? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden bir yer oynadık. Bekle. O, dur. O. Level, level dört dur. Sandığı açıp da kapatayım bari videoyu, yapacak bir şey yok. Videoyu yetiştirmem lazım arkadaşlar. O yüzden e, erken kapatıyorum. Cidden kusura bakmayın ve beni affedin. <laughs> Özür dilerim abi. E, tabii ki dalga geçmiyorum, yanlış anlamayın. Video yetiştirmem lazım. O yüzden çabuk kapattım. Bu arada silah gelmiş. Ee, ama video kaçırmamak için sağ tarafta tutsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abone olduğunuz zaman videodan hemen haberdar olursunuz ve videoyu izlersiniz. Bundan sonraki videolarımız daha uzun olacak, Zula videoları. Zaten Minecraft videolarını uzun çekiyoruz. Zula videoları da uzun olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.